Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türk donanmasının en büyük gemisi T C G Anadolu Atina'da merak uyandırmaya devam ediyor. Yunan donanması haftaya T C G Anadolu'nun İspanyol ikizi Juan Carlos'la Ege'de eğitime hazırlanıyor. Yunan kurmaylar bu sayede T C G Anadolu'nun huyunu suyunu öğrenme fırsatı bulacağız diyor. Yunan Deniz Kuvvetleri kurmayları Ege'de on dokuz Nisan'da İspanyol savaş gemileriyle gerçekleştirilecek küçük çaplı bir ortak eğitim tatbikatına çok büyük önem veriyorlar. Ege'de Kerpe Adası'nın batısı ve Andros, Tinos, Sakız Adaları arasındaki deniz bölgesinde, yani iki ayrı noktada programlanan bu ortak eğitim tatbikatına verilen önemin nedeni İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait L H D sınıfı helikopter gemisi Juan Carlos'un katılacak olması. Yunan kurmaylar İspanyol fırkateynleri Galicia, Blas de Lezo ve Reina Sofia'nın refakatindeki Juan Carlos'a Türkiye'nin en büyük yerli savaş gemisi T C G Anadolu ile olan benzerlikleri yüzünden önem veriyorlar. T C G Anadolu'nun İspanyol Juan Carlos savaş gemisi baz alınarak inşa edildiğini belirten Yunan kurmaylar, Tanea gazetesine bu ortak eğitim tatbikatı sayesinde T C G Anadolu'nun huyunu suyunu öğrenme fırsatı bulacağız dediler. Gazete on dokuz Nisan'daki ortak eğitim tatbikatına İspanyol savaş gemileri ile Yunan savaş uçaklarının katılacaklarını belirtti. Bu arada Türk Dışişleri Bakanlığı'nın tepkisine neden olan Yunanistan'ın Ege'de Deniz Parkı ilan etme kararı konusunda ilginç gelişmeler yaşandı. Yunanistan on altı on yedi Nisan'da Atina'da düzenlenecek Okyanuslarımız Konferansı sırasında biri Ege, diğeri de İyon Denizi'nde iki yeni deniz parkı ilan edeceğini duyurmuştu. Türk Dışişleri Bakanlığı'nın ilişkilerimizde son dönemde görülen yumuşamaya rağmen Yunanistan'ın bu defada çevreyle ilgili hususları istismar ettiği görülmektedir açıklaması üzerine Yunan medyasında Deniz Parkı'nın sınırları henüz belli değil. Bunlar önümüzdeki dönemde uzmanlar tarafından belirlenecek şeklinde haberler dikkat çekti. Diplomatik kaynaklar Türkiye'de altı Şubat depremlerinden sonra başlayan ilişkilerdeki yeni dönemin devam ettiğini ve Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in Mayıs ayında gerçekleştirmesi beklenen Ankara ziyareti hazırlıklarının sürdüğünü belirttiler. Öte yandan Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias'ın Delphi Ekonomik Forumu'nda yaptığı konuşmada Türkiye kabul edilemez taleplerini masadan çekmezse sorunların çözüm aşamasına geçemeyiz sözleri dikkat çekti. Şimdi sizinle T C G Anadolu'nun özelliklerini kısaca hatırlayalım. Çok maksatlı amfibi gemi diye anılan T C G Anadolu dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı gemisi olarak geçtiğimiz yıl hizmete girdi. İspanyol donanmasına ait Juan Carlos gemisinden esinlenerek tasarlanan gemi İstanbul Tuzla'daki Sedef Tersanesi'nde üretildi. yüzde yetmişten fazla yerli üretime sahip. Geçtiğimiz yıl Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilen T C G Anadolu Juan Carlos'a benzese de Türk donanmasının ihtiyaçlarına göre donatıldı ve İspanyol gemisinden elde edilen deneyimler ışığında yetenekleri daha mükemmel hale getirildi.